Arkadaşlar merhaba. Bugün yıldız sandığı açacağız. Evet, ilk önce bu odan başlayalım çünkü bir şey olacak. Zaten şimdi bunu güçlendirsek de almıyoruz mu? Garanti. Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben bakmıyorum abi. Kim ultra geldi? Attı ben. Ya ağır silahlı olmasın diyordum ya. Ağır silahlı olmasın diyordum ya. Of, ben sevmediğime denk geldi. Ağır silahlı hiç sevmiyorum. Neyse. Hı, tamam. Tabii, tabii, çok güzel oldu ya. Sinirim bozuldu.